Bunu mu anlıyoruz gelişmiş ülke borsası derken bilmiyorum. Tuğberk Çitilci karşımızda GCM'den. Hemen merhaba diyelim ve sözü bırakalım bugünün hikayesi için.
Aslanım iyi akşamlar. Günlerden İngiltere Merkez Bankası Süper Perşembe idi. İngiltere Merkez Bankası piyasa katılımcıların beklentisi dahilinde faiz oranında bir indirime gitti ve varlık alım programında artış yaptı. 7 yıldan sonra ilk defa faiz indirimi yapması neden önemli? Burada bir geçmiş haberleri taradığımız zaman da 2014 Haziran ayından itibaren Başkan Carney İngiltere Merkez Bankası'nın FED'den daha önce faiz arttırabileceği söyleminde bulunmuştu ve buna ilişkin olarak da ekonomik verilerin bunu desteklediğini belirtmişti. Fakat daha sonra ekonomik verilerin kötüleşmesi ve siyah kuğu etkisine bağlı olarak Brexit sonrasında bu söylem faiz arttırım yerine faiz indirimine gerçekleşti. Ve önemli vurguladığı unsur İngiltere ekonomisi bir belirsizliğe girdi. Evet, bu belirsizlikte peki daha sonra İngiltere Merkez Bankası ne yapacak? Burada özellikle siyasi kanat para politikasını belirleyecek. Hatırlanacağı üzere yeni Başbakan May 50. madde, yani İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden resmi olarak çıkış sürecini başlatacak 50. maddenin Aralık 2016 yılında uygulanabileceğini belirtti. Fakat orada da 2017 yılının Avrupa bölgesi için seçim dönemi olduğunu düşünürsek Fransa seçimlerinin etkilenebileceğinden dolayı Brexit'teki 50. maddede hemen devreye giremez. Dolayısıyla siyasi taraftaki belirsizlik Carney'nin para politikasını belirleme konusunda zorluklarını devreye sokuyor. İlave olarak başkanın söylediği satır arası notlara baktığımız zaman da gerekli adımları atmaya hazır olduklarını, helikopter para ihtimalini düşünmediklerini ve ellerinde ilave teşvik için aksiyon önlemleri olduğunu belirtti. Bu söylemleri biz 2012 Draghi döneminde de hatırlamıştık. Draghi de elinden geleni, Euro'yu korumak için elinden geleni yapmaya hazır olduğunu belirtmişti ve daha sonrasındaki Euro'daki değer kayıplarını görmüştük. Dolayısıyla bugünkü Carney'nin konuşması bir nevi Başkan Draghi'nin konuşmalarının dejavusu şeklinde karşımıza çıktı. Bu bağlama baktığımız zaman da pound dolar paritesinde 1.3250 seviyesi altında kaldığımız sürece aşağı yönlü fiyatlama hareketinin devam etmesi beklenebilir. Amerika tarafına baktığımız zaman da yarın verilerin verisi tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. Fakat veri beklentilerden iyi gelmesi durumunda Fed faiz artırım sürecine ilişkin aksiyonlarını veyahut da düşüncesini değiştirir mi? Hayır. Çünkü büyüme ve istihdam, büyüme ve enflasyon tarafına baktığımız zaman da orada veriler beklenenden iyi durumda gitmiyor. Sadece istihdamda Fed'in faiz artırım sürecini destekleyici bir unsur olamayarak piyasaya etkisini gösterebilir. Varlık fiyatlarına baktığımız zaman da BIST 100 endeksinde 74.600 seviyesi üzerinde kapanışlar olduğu sürece 200 haftalık basit hareketli ortalama 77.500 seviyesi hedeflenebilir. Tabii işin kısa dönemli olarak değiştiği veyahut da kısa dönemli trendin değişmesi için 200 haftalık basit hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar olması gerekiyor. Euro dolar paritesine baktığımız zaman da 1.11.15 seviyesi üzerinde pozitif fiyatlama 1.11.88'e kadar.
Dolar Türk lirası tarafına baktığımız zaman da 2.99 seviyesi üzerinde değersizleşme hareketinde 3.0335 seviyesi ve değerli altın fiyatına baktığımız zaman da 1349 seviyesi üzerinde pozitif yönlü düşüncenin hakim olduğu ve yukarı yönlü direnç seviyelerinde 1367 ile 1375 seviyeleri test edebilir diye düşünüyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz bize Tuğberk Çitilci'yi uğurladıktan.